Olsun. Güzel bir Adıyaman buluşması yaşadık. Aslında dün sabahtan beri geldim ben Esenler'de, Sultangazi'de, Gazi Osman Paşa'da, bugün de Ümraniye'deydik. Farklı platformlarda çok kıymetli hemşerilerimizle hep bir araya geldik. Bir hasbihal ettik, halleştik, dertleştik, kucaklaştık. Bu tür programlar önemli, bu tür organizasyonlar önemli. Çünkü öyle bir zaman diliminde yaşıyoruz ki hakikaten herkesin bir yoğunluğu var. Herkes koşuşturuyor. Bir yerden bir yere ulaşmaya çalışıyor. İstanbul'da bu olunca çok daha fazla zaman kıymetli hale geliyor. Çünkü zamanın çoğu da trafikte geçiyor. Evde de olsak, trafikte de olsak, bir araya da gelsek yine çok da dertleştiğimiz olmuyor aslında. Hepimiz bir telefonun başında ucundayız maalesef. Bu akıllı telefonlar gerçekten aklımızı başımızdan almış durumda. Yani en çok, en kıymetli olan şeyi en çok da harcadığımız şeydir zaman. Zamanı bu anlamda maalesef çok kıymetli bir şekilde kullanamıyoruz. Ve sanal dünyada adeta sanal bir alemde yaşıyor gibi, sanal gerçeklik, hayatın gerçekliğinden daha öte sanal gerçeklik ve daha da kötüsü özellikle gençlerimiz, çocuklarımız oradan kapıyor ne kapıyorsa. Eskiden aile terbiyesi, işte okuldaki eğitim, e, yine aile büyüklerinin böyle gözetiminde, kontrolünde yetişen bir nesil varken şimdi her türlü melaneti orada görüyoruz. İyi şeyi de görüyoruz. İyi bir şekilde değerlendirirsek, güzel bir şekilde değerlendirirsek gerçekten çok kıymetli bir şey. Bilgiye ulaşmak çok çok kolaylaştı. İstediğimiz bilgiye ulaşıyoruz. Ama nefsimiz bize doğru bilgiye ulaşmaya mı acaba itiyor? Yoksa öbür tarafa mı itiyor? Bu da hepimiz yaşıyoruz, bunu görüyoruz. Rabbim inşallah doğru bir şekilde hem zamanı hem imkanı en iyi şekilde e, kullanmayı nasip etsin diyorum. Ben tekrar başkanıma çok teşekkür ediyorum. Burada gönlü Adıyaman'dan yana olan, oralarda doğmuş ama zor şartlar altında gurbete gelmiş, buralara gelmiş çok kıymetli hemşehrilerimizin şimdi çok güzel noktalarda olduğunu da gururla takip ediyoruz, görüyoruz. Gerçekten e, çok çok zor şartlar altında biliyoruz. Yani otuz sene, kırk sene, elli sene önce gelenler var. Çok daha öncesinde gelenler var. İmkansızlıklar içerisinde dişiyle tırnağıyla bugün hamdolsun belli noktalara gelen çok kıymetli hemşerilerimiz var. Onlar hepsi bizim gururumuz ve burada İstanbul'da en iyi şekilde Adıyaman'ı temsil ediyorlar. Örnek kişilikleriyle, duruşlarıyla, bunlar çok önemlidir. Örnek kişiliğiyle, duruşuyla hamdolsun sizler hepiniz bizi en iyi şekilde temsil ediyorsunuz. Biliyorum bir tarafta buradasınız ama aileleriniz orada. Aklınızın bir ucunda her zaman Adıyaman var. Her zaman Adıyaman var. Köyü, ilçesi, beldesi, şehri, iliyle beraber Adıyaman var. Ve Adıyaman'a güzel bir şey olduğunda hepiniz seviniyorsunuz. Hepiniz mutlu oluyorsunuz. Başımıza bir taş düştüğünde ya da herhangi bir sıkıntıya düştüğümüzde, dara düştüğümüzde de hepimiz birlikte üzülüyoruz. Bu şehrimiz için de böyle, ülkemiz için de böyle. Ki bu coğrafya malum yangın yerine dönmüş bir coğrafya. Gerçekten ateş çemberi adeta, zorluklarla mücadele ediyor Türkiye. Şunu bilin ki bu coğrafyanın İslamlaşmasını halen hazmedebilmiş değil. Gerçekten Batı dünyası İstanbul'un fethini halen kabullenmiş değil. Malazgirt'i halen kabullenmiş değiller. Bu coğrafyada güçlü, ayakları yere basan ve bütün sorunları kendine dert edinerek çözüm arayışı içerisinde olan ve o gücü olan bir Türkiye'yi çokça hazmedemezler, istemezler. Onun için bizim ne olursa olsun birliğimizi, dirliğimizi muhafaza etmemiz lazım. İşte diyor ya, en büyük gücü aslında Türkiye'nin birliği, beraberliğidir ki biz bu depremde bunu bir kez daha yaşadık. Bazen derler ya, bir musibet bir nasihattan iyidir. Musibetler olmadan birliğimizi muhafaza etmemiz lazım. Keşke her zaman bunun farkında olarak bu bilinçle birbirimize daha sıkı sıkıya sarılırsak zoru kolaylaştırabiliriz. Daha sıkı sıkıya bir arada olursak sorunları daha rahat bir şekilde çözebiliriz diye düşünüyorum. Onun için Rabbim birliğimizi, dirliğimizi muhafaza etsin. Gençlerimize gerçekten sahip çıkalım. Rahmetli Erbakan ifade ettiği gibi bir e, aslında ülkenin en büyük gücü imanlı gençleridir. Gerçekten imanlı gençliğe ihtiyacımız var. En büyük gücümüz o. Eğitimli, yetişmiş gençlere ihtiyacımız var. İnşallah gençlerimizi her birimizin ailesinde, etrafında, her birimizin etrafında gençlerimiz var. Mikrofona. Bu gençlerimize inşallah yol açalım, ön açalım ama öncelikle onları sahiplenelim. Çünkü gerçekten dışarıda çok ciddi tehditler, tehlikeler var. Eğer biz kolundan tutmazsak farkında olmadan bizim kendi gençlerimiz bile farklı mecralara kayabiliyorlar. Çünkü dedik ya, yani bu akıllı telefonlardı, sosyal medyaydı, internet ortamıydı, dışarıda farklı dünyalar var. Ve bu dünyaları nefis arzuluyor çoğunlukla. O yüzden bu bak çok daha iyi oldu ya. O yüzden bu gençlerimize gerçekten sahip çıkmamız lazım. Birazdan hocam da Allah razı olsun inşallah güzel bir nasihat edecek bizlere ama Ya problem hep sistem derler ya. Bu sistem. Her iktidara talip olan bu sistemi değiştirmekle.
Mikrofon daha yeni iftarını açıyor başkanım.
Daha kendine gelememiş. Benimki tamam. Hadi fatura bak.
Ama bu şekilde daha güzel olur.
Vallahi ben sizlere müteşekkirim.
Hayır, bu şekilde daha iyi.
Allah razı olsun. Sizlerle gerçekten gurur duyuyoruz. Yani İstanbul'daki hemşerilerimiz gerçekten bizlerin yüz akı, en güzel şekliyle bizleri temsil ediyorsunuz. Bizler de sizlere hizmet edebiliyorsak, sizlere hizmetkarlık yapabiliyorsak, sizlerin dertlerine derman olabiliyorsak, bir nebze de olsa rahatlatabiliyorsak ne mutlu bize. Hayatın bir gayesi var. Hepimiz bu dünyaya gelirken yaşamanın bir gayesi var. Dünyaya gelişimizin amacı var. O amaç doğrultusunda Rabbim inşallah istikametten ayırmasın bizleri, sırat-ı müstakimden ayırmasın.
Amin. Amin.
Birbirimize sahip çıkmamız lazım. Birbirimize sahip çıkmamız lazım. Birbirimize hakkı göstermemiz lazım. Birbirimize sabrı tavsiye etmemiz lazım. Emin olun hepimizin zorlukları, sıkıntıları var düşünürsek. Ama şükredersek de baktığımızda o kadar çok şükredecek nedenimiz var ki. O kadar çok şükredecek nedenimiz var. Bak hamdolsun elimiz kolumuz tutuyor. Kimseye muhtaç değiliz. Şöyle güzel bir şekilde hep birlikte iftar açtık. Şu iftarı bulamayanlar çok çok kişi var. Vücudunun belli organları olmayanlar, çalışmayanlar çok kişi var. Şunu bileceğiz. Can da bizim değil, mal da bizim değil. Hepsi emanet. Depremde bunu yaşadık. Bir anda en zengin olanların da bir kase çorba için nasıl sırada beklediğini gördük. Bir çadır için nasıl dövündüğünü hepimiz çok iyi yaşadık, gördük. Bir anda bütün malını kaybetmiş, evi başına yıkılmış, onunla yetinmemiş, canlarını kaybetmiş, ailesini kaybetmiş. Geride kalanlar da ampute olmuş. Kolu bacağı kesik çokça hemşerimiz, vatandaşımız oldu. Allah yardım etsin onlara. Allah tüm vefatlarımızı gani gani rahmet eylesin. Bütün hepimize geçmiş olsun. Bir daha bu tür afetlere de maruz bırakmasın. O yüzden bunu da bileceğiz. Birbirimize daha çok yardımcı, birbirimize daha çok sarılacağız. İyilikte yarışacağız, hayırda yarışacağız diyorum ben. Bu yarışta olan herkesi de vakfımız başta olmak üzere vakıflarımız, derneklerimiz, burada çokça dernekler, vakıflar var. Ee, Adıyaman Dernekler Federasyonu Başkanı Hüseyin Bey de burada. Bütün derneklerimiz, vakıflarımız, başta Adıyamanlar Vakfı gerçekten çok e, ender bir vakıf. Allah razı olsun, en iyi şekilde temsil ediyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Emeği, katkısı, gayreti olan herkese teşekkür ediyoruz. Rabbim inşallah gücümüzü, kuvvetimizi artırsın.
Rabbim inşallah hayır içinde bayrama kavuştursun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Sayın, Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar gerek bireysel ama mümkünse ilçe veya Adıyaman için ya Sayın Bakanım görseydim şunu söylerdim, rica ederdim derseniz milletvekili değilim diyor da ama hani e, bizim bizim e, ben Siverek'ten evliyim. Hep arkadaşlar benden derler ki niye Siverek'ten bahsediyor ama yeri geliyor. Ee, Siverek'te diyorlar ki şu giden hame var ya diyor yüz kişiye bedeldir. Bir gelince hürmeti var. Yani şimdi bize anlatma Sayın Bakanım, biz biliyoruz. Şimdi Sayın Bakanım yakalamışken Adıyaman'ın gerek ilçe veya gerek genel sorunları ile ilgili ya bir soru, sorma, sorusu olan varsa sorsun. Değilse değilse ee, Sayın Müftüm de bak Sayın İl Başkanım da gelmişken bakın arkadaşlar biz vakıf olarak demin dedi ya deprem oldu. Deprem sırasında belli bir e, yardımcı olduk. Hamdolsun Sayın Müftümü ziyaret ettiğimde Kur'an kursunda okuyan öğrencilerin ne kadar sıcak altında en üst katta terasta ne kadar kaç derece sıcaklıkta Kur'an eğitimi gördüklerini, hafızlık eğitimi gördüklerini müşahede ettim ve orada hamdolsun vakfın emaneti olan birkaç tane klimayı aldık ve